Ender, biz bunları mı izleyeceğiz?
Ya izlemeye gelmedik ki. Dinlemeye geldik. Şef! Şunlara söyle. Arkamızda dursunlar. Lan İlker. Sen kimle mesajlaşıyorsun böyle dit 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 dit?
Bir kız var da ona ekiyorum.
Zengin mi?
Zengin olsa eker mi?
Tipi. Şimdi ben bu İlker'e çok alıştım. Şahin Ağa diyor ya, sen bunu yiyeceksin diye. Ben bu İlker'i hiç yemek istemiyorum.
Yenmez o Ender. Yenmez.
Sağ ol aga.
Onu demiyor aga. Mundar anlamında yenmez diyor.
Bravo Ateş. Bravo. Ender. Ne zaman çıkacak bu kız?
Şef! Ya biz buraya sanatçı arkadaşı dinlemeye geldik. Ve hani nerede?
Sanatçı arkadaşmış. Çok da anlarsın ya sanattan.
Tipi. Bilmiyorsun bugün ne oldu? Bu Ceylan Hanım meğer ressammış.
Ne alaka şimdi?
Biz İlker'le Alparslan'a tebrike gittik. Ya Ünal'ı öldürdü ya. Yokmuş. Bu arada Ceylan Hanım bize makaron ikram etti, onları yedik. Bir de resim yapmış. Kaplanı avlayan Ceylan. Ya ben kaplanı kediye benzetince tabii bir küçük pot kırdım. Yani oldu.
Çok elit bir hanımefendi. Hem de sanatçı ruhlu.
Maddi durumları nasıl Tipi Aga? Ya ev şaşalıydı.
Lan vıcık. Şimdi çekeceğim, sıkacağım. Gece aleminde içip içip birbirlerine sıktılar diyecekler. Sen kimsin? Hızır Ali'nin anasının maddi durumundan bahsedecek.
Tipi Aga, sen beni yanlış anladın. Devlet görevlisine göre abisinin maddi durumunu diyorum.
Lan İlker, seni aldım oraya tebrike götürdüm. Vıcık vıcık Ceylan Hanım'ı mı süzdün?
Siz, siz kafayı mı yediniz ya?
Kesin sesinizi. Nihayet güzel bir ses duyacağız.
Mm. And from that moment, dream I could fly. And from that mountain, I reached for the sky. Through tears and good times, I found my way. Those years are calling me again. Then I hear footsteps echoing along the winding road.
Echoing along the main road.
I can hear voices
Ender. Bu Türkçe değil.
singing all the songs I have loved, and I see faces,
Bu ilk şarkı İngilizce. Benim en sevdiğim şarkı.
all the ones along the long the way, people and places, they're here again, they're here again.
Bana jest yapıyorlar. Thank you.
Tamam, ses güzel. Güzel de bir şey anlamıyorum. Ben şimdi bunu kurarım. Ne diyor bu?
Aga, gece daha uzun.
Uzatma Ateş. Uzatma.
Şahane kadın.